Şimdi sevgili izleyiciler, çok önemli iki isim. Biri tabii çok çok önemli, yani Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin vefatının 62. seneyi devriyesi. Ne zamandı? 2 gün önce, 23 Mart'ta. Ve bir diğeri de tabii Büyük Birlik Partisi'nin merhum Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu şehadete erişmesinin 13. seneyi devriyesi. Bu iki ismi de konuşacağız çünkü Ahmet Maranki Hocam bu iki isimle ilgili hatıraları var. Hem bir hayırla yad etmiş oluruz hocam, dualarımızı göndermiş oluruz, hem de merak ediyoruz.
Evet.
Şimdi tabii Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile başlayalım. Çok çileli bir hayat. Hayattayken o Risale-i Nur'ların yazılması o kadar zor ki, yani işte geçmiş dönemde dedelerimize her birine birer ikişer böyle bir dersten notlar verilip risaleleri elleriyle teker teker yazıp çoğaltıyorlar ve Anadolu'nun en ücra köşelerine doğru ulaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi bir hatıranız var mı hocam?
Evet.
Bununla ilgili özellikle onu dinleyerek başlayalım.
Şimdi teşekkür ediyorum. Hakikaten bütün ölmüşlerimize bu programda pek çok, şu anda şöyle yakın alırsa arkadaşlar, elimde bir Stratejik Oyunlar diye kitap var.
Evet.
Burada da Üstad en başta dikkat ederseniz.
Evet. Evet. Kapakta o da yer.
Türkiye'de faili meçhullere giden, zehirlenerek veya işte Muhsin Yazıcıoğlu da burada, Özal da burada, daha pek çok kişi, Türkeş de burada.
Evet. Hı hı.
Yani hepsi burada. Bunların hepsi öldürülmüştür bir sebeple. Adnan Kahveci de burada, Gün Sazak da burada, bu araştırma uçağı da burada.
Evet.
Yani bunların hepsi öldürülmüştür. Bediüzzaman'ı da burada geniş olarak anlattım. Stratejik Araştırmalar kitabı. Hani birileri konuşur da kitapsızlar da vardır. Seküleristler biliyorsunuz.
Evet.
Biz kitaplıyız. Genelkurmay arşivlerinden, Başbakanlık arşivlerinde <clears throat> 40 yıllık devlet hayatımda bütün bu faili meçhullerin hepsini burada Vali Yazıcıoğlu'ndan tut da o mühendislerimize, Aselsan'daki ölümlere kadar hepsini dile getirdim ve hakikaten hepsinin de öldürüldüğünü burada belgeledim.
Bu arada kitabın adı Stratejik Oyunlar. Stratejik diye aratmayın, bulamazsınız. Onu söyleyelim.
Stratejik.
Trajik.
Çünkü trajik, stratejik ama aslında trajik hadise.
Tabii. Trajik. Tabii, tabii, tabii.
Ve maalesef bunların hiçbiri üstünde aynı bugün anlatacağımız Muhsin Yazıcıoğlu gibi, hadi Bediüzzaman Hazretleri için yıl 60'lı yıllar zordu belki ama bugün demokrasinin beşiği bir dünyada Muhsin Yazıcıoğlu'nun 12. yıl dönümünde dahi şüpheli anlatacağım. Onlarla ilgili de çok ciddi çalışmalarım var. Çünkü en son telefonla görüşen kişi benim.
Evet.
16 dakika. Bunu da anlatacağım burada.
Evet.
Üstad'la da ilgili olan hani kitabımız var, kitapsız değiliz. Onun için <laughs> söyledim çünkü birileri kitapsız konuşuyor devamlı.
Efendim ben Kastamonu İnebolu'yum biliyorsunuz üstadımızın Küçük Isparta dediği bir yerdir. İnebolu, evet. İnebolu kahramanları çoktur. İşte İbrahim Fakazlı'dır, Nazif Çelebi'dir, Selahattin Çelebi'dir. Ve İnebolu biliyorsunuz bu sahada ilk teksirin yapıldığı yerdir. Bizim de dedelerimiz Çelebi'dir, Saraylı'dır yani. Büyük dedemiz de Yeşil Türbe'de 2. Mehmet Çelebi'dir. Oradan geliyor. Ve o Risale-i Nur'u ilk defa teksiri İnebolu'da yapılmıştır. Ama benim dedem Hasan Marangozoğulları, Maranki büyük dedelerimiz dağlıyız biz. Demirci Köyü dediğimiz bir köy. Demirci Köy'de Fatih'in toplarının demirlerinin döküldüğü cüruf yapılıp İstanbul fethedildiği yerdir. Bakın bunları da aslında bir gün konuşmak lazım. İşte dedem benim orada menbaı, büyük bir alim.
Tarihin menbaı.
Tabii ben bunu 80 yılında öğrendim. Çok ilginçtir, bir hatıra, canlı bir şey. Tabii o zaman vatan, millet, bayrak 80 öncesi olaylar böyle, işte sağ sol olayları. Milliyetçi insanlarız çok şükür ve bir takım derneksel çalışmalarımız var. Ben 76'da devlete intisap ettim. Tütün eksperi olarak stajımla başladım. 40 sene devlette çalıştım. Medreselerde yetiştik çok şükür elhamdülillah. Ama ben dedelerimin bu özelliğini bilmiyorum. Bir gün köye gittim. İhtilal oldu. Siyaset bitti her şey. Köye gittim. Sıkı yönetimler var. Allah Allah. Dağ köyüne çıktım. Demirci köye. Tahtadan maranki, marangoz. Tahta evlerin mimarı dedelerimdir. Bak. Baktım ev bomboş tabii. Yerde baktım bir Kur'an parçası. Çatıya baktım tahta tavan delinmiş. Allah Allah dedim. Merdivenden çıktım üst kata. Köşede bir sandık. Kocaman. Tahta bir sandık. Bir açtım içini, bir sandık kitap. Tabii o zaman telefon yok, cep telefonu.
Evet.
Ancak yazdırıyorsun yıldırım falan filan böyle. Kitaplara baktım. Tabii dilim var. Osmanlıcam, Kur'an tabii biliyorum böyle. Çok şükür medrese ehliyizdir biraz. Tillo'dan da Molla Muhammed olsun, buradan selam olsun. Vesikalıyızdır yani böyle diplomalıyızdır.
Evet.
Sarftır, nahivdir ama biz kravat taktık devlet olarak.
Evet.
Söylemek istemiyorum oraları. Bir baktım el yazması Risale-i Nurlar. Hizmet defterinden tutun da İşaretül İcaz'dan bütün küçük küçük bir de artı dua kitapları.
O.
Allah Allah dedim ya. Hemen indim oradan. O zaman da Lubitel marka bir şeyim var. Fotoğraf makinem. Hemen onları çıkardım. Şık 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 şık. Hepsinin kapaklarını çektim. Allah rahmet eylesin Hekimoğlu İsmail. Yani 75'li yıllardan beri işte Abdullah Yayın abi üstadın talebesi.
Allah Evet.
Rüştü Tafral abi rahmet olsun. Bunlar da hep öldürülmüştür bu ara söyleyeyim yani.
Üstadın da bütün talebelerinin ben öldürüldüğüne inanıyorum burada. Tabii kader noktasında büyük pencereden bakıldığımızda Allah ol demeden olmayız, öl demeden ölmeyiz. Ama sebepler dairesinde bize büyük bir işaret var burada. En son Hüsnü Bayramoğlu abinin de aynı şekilde hayatının kaybettiğini düşünüyorum. Ve son konuşan yine onunla da benim yani. Son konuşan gece birde Ahmet Efendi beni kurtar bu hastaneden diyen, yanında işte özel kalemi gibi Taha da Cumhurbaşkanlığında dinliyordur şimdi orada. Yani diğer isimleri saymak istemiyorum. Abi oradan çık, 3 gün içinde çıkmazsan bak sen saydım. Abdullah abi işte bir hastaneye yatırdılar, cenazesi çıktı. Sungur abi gitti, cenazesi çıktı. Diğerlerini söylemek istemiyorum. Aytumur abi, diğerlerini söylemek istemiyorum. Yani girmek istemiyorum. Tüm bu bilgi dağarcığında ve bunlarla belki de bir Hulusi abi, yani ilk talebesi hariç hepsiyle aylarımız, yıllarımız geçmiştir. Bir de 15 sene Kafkaslar'da durunca işte Sungur abi olsun, Hüsnü Bayramoğlu olsun, hep oralarda biz gezdirirdik bunları. Yani biz o zaman statümüz vardı. Diplomatik statüdeydik. Hatıraları vardır. Yani kapıdan girdim, biz Ahmet Efendi'ye gideceğiz dedim mi kapılar açılırdı. Bunu da dile getireyim. Abiler bilir. Dişçi Ali İhsan abi şahitidir bunun. Abdurrahim o bölgede olan. Her neyse, söylemek istediğim o değil. <clears throat> Fakat babamı aradım. Yazdırdım. Baba dedim ya böyle böyle dedi. Oğlum dedi. Zor günler yaşadık dedi. Sen çocuktun dedi. Ben 61'de babam bir günü ağlarken gördüm. Anneme sordum. 60'ta üstadı da anlatacağız ya. Menderes'le bağlı. Niye ağlıyor babam dedim. Son Havadis gazetesini çıkardı gizlice, o asılı bir resmi vardır. Menderes'i asmışlar evladım dedi. Onun için ağlıyor dedi. Şimdi bakın çok önemli bu. Ve yıllar sonra, yıllar sonra babam oradan biliyor. Dedi ki deden derdi geceleri bize kapıyı kapattırır, camlara kilim bağlattırır. Yüksek bir yer vardı, geriş düzlük dediğimiz, oraya talebeler yerleştirilir ve oradan sabahlara kadar işte o sandıkta kitapları yazar. Dağ köyünden işte altta bir Akkonak, şimdi Telle, oradaki İzzet Efendi'ye verir. O oradan gider Selahattin Çelebi, Nazif Çelebi veya işte kimse oradan üstada gönderilir Kastamonu'ya. Üstad onu şerh eder. Bütün dünyaya yayılır sizin sözünüze. <clears throat> İstinaden. Şimdi böyle bir hatıramız var. Ben bunu tabii Tevruz'da o zaman Allah rahmet eylesin Rüştü Tafralı abi, filozof Rüştü derdik. Büyük bir alimdi. O da öldürüldü. O da öldürülmüştür. Zehirlenerek öldürülmüştür. Ölümünde yanındaydım. Şimdi biliyorlar.
Müthiş bir insandı. Kalp gözü açıktı. Ben bugün bir ilmim varsa tabii ki Kur'an, sünnet ama tabii ki Risale-i Nur ama Rüştü abinin bize gecelerde verdiği bu sohbetler. O çünkü o Tahir Zübeyir abinin sır katibiydi. Onun kitabında, Risalelerde o oradan okurdu. Mesela bizim okuduğumuz Risaleler okurduk biz. Onun altında bir nokta noktalar biz mesela bazı risalelerde nokta nokta der ama yazmaz bir şey.
Hmm.
Ama onun orada yazıyordu elde. Mahrem belki bir takım şeyler.
Evet.
Ben bunu da burada söylüyorum. Ben gördüm. Yani bunu gören de işte Ekrem abi dediğimiz Mahmut İşgören abi olsun. Böyle birkaç kişi bizim daha bunlar 40 sene önceden bahsediyorum yani o zamanlardan. Dolayısıyla hemen oraya yolladım Hüseyin Çakırcı abi. Dedim abi bunlar bunlar var böyle böyle şeyler falan. Dedi onları sen al getir. Nasıl getireceksin? Her gün 10 kişi yollar kesiliyor, otobüsler. O zaman Magiruslar var, arabalar 20 saatte geliyor. Bırakma dedi orada. Ben bunları aldım. O zaman poşet de bulunmuyor çok. Kağıtlara sardım. Arabanın üstüne koydum ama oturduğum yere değil. Ve 10 kere aranan otobüs, işte Risale-i Nur ve Kur'an'ın mucizesi İstanbul'a kadar bir kere aranmadı. O kitaplar geldi, abilere gösterdim. Halen evimizdedir. En son işte birkaç ay önce Hüsnü Bayramoğlu kendi yazdığı şeyleri hediye getirirdi. Sağ olsun bize iltifat ederdi. Ona destek yaptık. İlk geldiğinde çok rahatsızdı. Sonra güçlendi. 3-5 ay böyle canlandı. Kitaplarını el yazması hediye edince ben de getirdim, gösterdim. Gözlerinden yaşlar akmıştı. Okuduk dedemin yazdı. Aynı hat, aynı şey, usul. Yani eskimez insanlar böyle insanlardı. Halen o risaleler elimizde. Çok şükür biz ama bu 80'de olan bu hadiseyi halbuki biz 70'li yıllarda okumaya başlamıştık ama haberimiz yoktu. Sonra dedim ki dedem yanımızda kaldı ama hiç bahsedemedi. Neden baba dedim. Dedi oğlum öyle bir istibdat vardı ki dedi, size dedi yansıyabilir diye konuşmadı deden dedi. Yani zor günlerde yazılmış bir eserlerdi. Çok şükür böyle bir atalarımız, dedelerimiz var. Ben de diyorum ki emanet bize düşmüş.
Bugün milyonlar istifade ediyor. Evet.
Bize düşmüş ve bu emaneti biz çok şükür taşıyoruz. Bazı büyük zatlar böyle tanıştığımda, gittiğimde sorarlar Sayın Balevi. İşte sen Maranki Hoca bu ilim, ayet, hadis bunu yani bu kadar insanlar nasıl diyorum? Kur'an diyorum falan. Yok diyor, değil. Ya sünneti de Riyazu Salihin diyorum, İhya diyorum, İmam Gazali diyorum. Ya peki diyor bu ilmihal diyorum işte Mecmu'l Adab biz bunu okuruz falan. Yok yok diyor başka. Diyorum bir de yani İmam Rabbani mektubatı da okuduk yani Mevlana Ali'de okuduk, Asr-ı Müceddit, Müçtehit.
Başka diyor ne okudun? Risale-i Nur kırmızı. Aa diyor tamam mesela diyor biz seninle kardeşiz. Yani onun için Risale-i Nur'a aslında üstadımızın bu ahirete intikalinin 62. yılında maalesef kıymeti bilinmemiş. Hatta ikinci halifesi Mehmet Fevzi abi de Kastamonu'ludur biliyorsunuz. Vatan sevgisi imandandır diyerek rahmetli Türkeş'in de hocasıdır. Elini öptüğü. Çok İnebolu'ya davet etmiştim Türkeş'i Bozkurt'a. Ben biraz daha de hayır hocamın elini öpmeye gideceğim dediğinde burada insanlığa söylüyorum. Çünkü Bediüzzaman'la işte bu Türkeş'i güya hani aldı götürdü bilmem ne şeyi vardır. Hep bunlar tevatürdür, bir oyundur. O zamanki bu sağ cenapta işte Demirel hükümetleri içinde bir takım Risale-i Nur içinde bir takım insanların bunlar ortaya çıkmıştır, medyaya yansımıştır. Bunu günü bugün değil, öyle değildir. Mehmet Fevzi abi ben son yıllarında hizmetinde bulundum. Kalp gözü açık büyük bir metafizikçidir ve vatan sevgisi imandandırını da ortaya koyan, bugün binlerce tabisi olan Kastamonu nüfusu 42 binken ben yurt dışında bir yerdeydim. Ölüm haberi geldi. Sordum oradaki kardeşlere, dediler 40 bin kişilik cenaze namazı vardı. Ve Kastamonlar soruyordu. Diyordu ki kimmiş bu? İşte bilinmeyen isimsiz kahramanlar var bu ülkede.
Evet.
Her sahada. Bunlar var. Bir de böyle zahirde eli boş kitapsızlar var. İşte onlar uçaklarda, şeylerde, saraylarda, buralarda biliyorsunuz böyle etrafında, kenarında her devrin adamı bir türlü adam olamamış adamlar. İşte ülkemiz bugün böyle. Üstadımızın bugün kıymeti bunun için önemlidir. Yazdığı eserler iman hakikatleri Kur'an'ın bir manada, imani noktada bir tefsiridir. Onun için ben bundan dolayı da Allah rahmet eylesin diyorum ona ve bütün ahirete intikal eden talebelerine.
Amin.
Tabii bunun gibi daha pek çok benle ilgili benim hatıralarım var. Kadir abiden dinlediğimiz Mısıroğlu'ndan çok iyi bir hukukumuz vardı. Hatta o ihtilal döneminde bak bunları da bilsin insanlar. Rahmetliye o zaman işte ihtilal olacağını Menderes döneminde yine bir işaretle, beşaretle bak dikkat et. Bak seni devirecekler bu askerler. Yok diyor, Savunma Bakanı'nı çağırdım. Sordum, yok efendim öyle bir şey olur mu dedi diyor. Bir saat sonra Menderes'i almaya geldiler.
Evet.
Yani bu da hep yine üstadın Menderes'e sahip çıkması, İşte o zaman ezanın çevrilmesi, işte daha sonra tabii ki bir Ayasofya var. Üstadın en önemli vasiyetlerinden birisi de bugün Risale-i Nur'un okullarda ders kitabı olarak okutulması, iman hakikatlerinin, o da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından basılmıştır. İnşallah bu tedris sistemi düzelirse bu toplum düzelir. Düzelmezse de burnunun üstünde sürüne sürüne önce meyhanelere, sonra delihanelere yer yok biliyorsun. Akıl hastanelerine, sonra hastanelerde organ eksikliğiyle ilaç torbaları elinde sürüne sürüne yaşayacak. Tek kurtuluş Allah'ın Kur'an'ına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini izah eden bu iman hakikatlerini bu insanlığa, yeni nesle nakşettirmedikçe bu toplumun kurtulması asla kata ve katiyet.